Bugün Türk bağımsızlığının timsali, milletimizin vatan uğruna sergilediği fedakarlığın ve kahramanlığın bir destanı olan Çanakkale Zaferi'nin 100. yıl dönümünü kutlamanın heyecanı ve gururunu, aziz şehitlerimize karşı vefa görevimizi yerine getirmenin huzur ve onurunu paylaşmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Değerli konuklar, bu güzel ve eşsiz vatanımız uğrunda büyük bedeller ödedik. Yüzyıllar boyu verilen mücadeleler, vatan toprağı altında yatan binlerce kefensiz şehit, yaşanmayan gençlikler, kavuşulamayan hasretlikler bugünkü Türk yurdunun ödediği en anlamlı ve en büyük bedellerdir. Saygıdeğer misafirler.
Minnet ve şükranla anıyoruz. Onları anışımızdan ve dualarımızdan haberdar eyle. Ruhlarını da şad eyle ya Rabbi. Bizlere dünya ve ahirette iyilikler, güzellikler nasip eyle.